Emre Kongar'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, unutmayın, kanıksamayın. Tutuklular ve mahkumlar da bütün vatandaşlar gibi, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin, şefkati ve koruması altındadırlar. Ama yaşlılar, hastalar, bebekler, çocuklar, hala hapiste. Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş hala hapiste. yirmi sekiz Şubat davası mağdurları hala hapiste. Gezi Parkı davası mağdurları hala hapiste. Belgeselci, akademisyen Sibel Tekin de cezaevindekilerden biri, kendisini ziyaret eden Utku Çakırözer'e özetle, şunları söylemiş. Birkaç yıldır bu kalıcı yaz saati uygulamasının kış döneminde toplum psikolojisini nasıl olumsuz etkilediği üzerine bir belgesel çekmeyi düşünüyordum. on üç Aralık'ta Kızılay'da şehrin en hareketli noktası diye ilk çekimleri yaptım. on beşinde Tuzluçayır'da çekim yaptım. İşçi sınıfının sabah hareketliliğini çektim. Tuzluçayır'da otobüs duraklarında bekleyenleri çektim. Sonra Dikimevine kadar yürüdüm. O yol esnasında da çekimler yaptım. Gece ikide eve polisler geldi. Yıllardır yaptığım tüm çekimleri topladılar. on beş S D, yedi hard disk, iki bilgisayar ve kamerama el koydular. Gözaltı ve tutuklanma gerekçem çekim yaptığım yerlerden biri ceza infaz memurlarının servis bekleme noktasıymış. Bir de görüntüler arasında bir okul bahçesindeki polis ya da bir başka güvenlik kuvveti arabası varmış. Asla kastım yok. Olmadığı belli çünkü yüzlerce dakikalık başka çekimler var. Sembolik olarak karanlığı yaşadığımız bir dönemde, gerçekte de karanlıkta güne başlamak nasıl bir etki yaratıyor ona aktarmak istedim. Ama kendimi cezaevinde buldum. Ekim iki bin yirmi ikide tutuklanan ve üç aydır cezaevinde tutuklu bulunan dokuz gazeteciden biri olan Diren Yurtsever de Çakırözer'e özetle, şunları söylemiş. Diyarbakır'da on altı gazeteci sonra da Ankara'da biz dokuz gazeteci tutuklandık. Onlar yedi aydır biz de üç aydır iddianame bekliyoruz ki neyle suçlandığımızı görebilelim. Dosyamızda gizlilik kararı var ama tutuklanırken önümüze delil diye yaptığımız haberler ve attığımız tweetler konuldu. Diyarbakır'daki gazeteci arkadaşlarımız tutuklanınca onlarla dayanışma için mektup kampanyası başlattık. Terör örgütüne destek diye önüme suçlama olarak koyuyorlar. İ H D'nin hasta tutuklular listesini, Demokratik Modernite dergisini delil diye topladılar. Hatta Azınlıklar, Ötekiler ve Medya diye bir kitap vardı evde. İsminde, Azınlıklar, geçiyor diye onu da aldılar. Üç görüşmeci hakkımız var, ama verdiğimiz isimler reddediliyor. Bizi burada izole etmeye çalışıyorlar. Tutuklu ve hükümlülerin sosyalleşebilmesi için spor saati var. O spor saatinde yürümemizi engelliyorlar. Çünkü yürürken konuşuyormuşuz.
Milletvekili Utku Çakırözer bu ziyaretleri hakkında özetle, şöyle demiş. Sibel Tekin bir an önce serbest bırakılmalıdır. Ankara ve Diyarbakır'da tutuklu gazeteciler bir an önce hakim karşısına çıkarılmalı, yargılamaları da tutuksuz sürdürülmelidir. Not, bugün saat on altıda Kozyatağı Kültür Merkezi'nde konuşmam ve imzam var, beklerim. Emre Kongar'ın yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.